Haftasında Yay burcu kadınlarının ve Yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi tarot kartlarında nasıl gözükecek? Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akrabalarınız ve ailenizle olan iletişiminizde herhangi bir farkındalık var ise tarot kartlarımdan bana bunları söylemeleri için rica ediyorum ve bunları da size iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Yay burcu kadınları ile daha sonra yay burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili yay burcu kadınları, <clears throat> hayatınızda gelişen olaylar zincirinde bir farkındalık, bir mesaj var ise tarot kartlarımdan bana bunları söylemeleri için rica ediyorum. Yay burcu kadınları Aralık ayının ikinci haftasında potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı ile ilgili olan mesajlar var ve bu mesajları görmek istiyorum. Ya bu hafta şu ayrılıklar, partnerden memnuniyetsizlikler, birlikte olduğunuz insanla ilgili sıkıntılar inanılmaz derecede tüm burçların geneline baktığım zaman Sayın Yay burcu kadınları birbirinden hoşnutsuz olan bireyler, partnerler, ilişkilerde kopukluk sürecinin başladığı bir zaman aralığına geçiş yapmışız. Evet, güneş bize, güneş tutulması bize bir enerji verdi, bir yoğunluk verdi. Hayatımıza yeni başlangıçlar, yeni süreçler verdi. Fakat öyle bir de enerji vardı ki sanki partnerinizdeki olumsuz olan bir durum dallanıp budaklanacak. Ya da sizin bir durumunuz, bir yapmış olduğunuz bir davranış hayatınızda bulunan adam tarafından dallanıp budaklanacak ve ayrılma noktasına kadar gelebilecek bir süreçten bahsediliyor ilişki boyutunda. Bu adam kim ise hayatınızda sizinle ilgili bazı düşüncelerinin artık etraf tarafından yanlış anlaşılmalara sebebiyet veren olaylar zincirinde Yay burcu kadınları yapmış olduğunuz hareketlerin doğruluğu neticesinde partneriniz yanlış sizi yargılayabilir. Sizin hayatınızdaki adam doğru bir davranışta bulunsa bile siz bu adamı sanki yanlış algılayıp enerjinizi onun eksi yönlerini görerek yargılayacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Bu zaman süreci de neden kaynaklanıyor der iseniz Sayın Yay burcu kadınları, biraz kendi egonuzun yüksek seyretmesinden kaynaklanıyormuş.
Hani şey derler ya, bir film vardı. Ben dünyanın en güzel kadınıyım. Ben ne istersem o olur diyen yay burcu kadınlarıyla karşı karşıyayız. Partnerinize karşı istekleriniz, dilekleriniz ya da hayata karşı isteğiniz, tutumunuz neyse bunu gerçekleştirmek adına hayatınızdaki bulunan adamın da size sanki destek değil de köstek olduğunu, sizin hayatınızda yalnızca öylesine var olduğu düşüncesine kapılarak ve hayatın renkli ışıklarının daha cazip gelebileceği bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Ve bu zaman sürecinde seyahat etmenin, alışveriş yapmanın sizin duygularınıza daha renk verdiğinin ve sanki böyle ilişkinizi birazcık böyle askıya aldığınız, umursamadığınız, kendi mutluluğunuz için harekete geçeceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmış olan Yay burcu kadınlarından bahsedebilirim. Yay burcu kadınları sizin <clears throat> takılarınız, zinet eşyalarınız ya da bir yerde birikimde olan bir paranız, bir bütçeniz var ise bu bütçenin değerlendirilmesi, alımı, satımı ile ilgili finansal konularda inanılmaz derecede hareketli bir sürece geçiş yapmışsınız. Aynı zamanda aslında şöyle de bir durum var Yay burcu kadınlarında. Sanki daha önce birlikte olduğunuz arkadaş gruplarınızla ilgili bir münasebetiniz var ise, geçmiş yaşantınızdan bu zamana yansıyan mahkemelik bir durumunuz var ise, şikayetçi olduğunuz ya da sonuca varmasını istediğiniz, davacı olduğunuz, davalı olduğunuz bir durumunuz var ise bu olayın gündeme gelmesiyle birlikte siz bir rahatlama sürecine de geçiş yapıyorsunuz. Sanki bir şeylerden arınmak eylemleri içerisindesiniz bu hafta. Artık sorunlu sürecin bitmesi için veya hayatınızdaki olumsuz sürecin bitimiyle birlikte ferahlamak evresine geçen bir yay burcu kadınından bahsediyor kartlar. Bir şeylerden arınıyorsunuz. Bir sorunlu bir insandan, sorun sizin hayatınıza kötü bir enerji veren, sorun yaratan, sizi mutsuz eden ve sürekli sizin beyninizi meşgul eden bir olaydan bu hafta sıyrılıp çıkıyorsunuz ve siz sıyrılıp çıktığınız anda muhtemel olasılıkla bu zinet eşyalarınızın alımı ile ilgili ya da birilerinden alacağınız var ise bunların hanenize geçmesiyle ilgili, altınların ya da takılarınızın, zinet eşyalarınızın satımıyla ilgili, Finansal bir konuda bir feraha da eriyorsunuz. Finansal bir beklentiniz olan bir davalık bir durumunuz varsa bu davanın ilerleyiş süreci ya da sonlanış süreciyle ilgili bir durumla karşı karşıyasınız bu hafta ve siz bununla ilgili olan kısımda hani rahatlama sürecine geçiş yapacaksınız dedim ya, bu rahatlama sürecinin gerçekten rahatlama süreci siz kendinizi tekrar küllerinizden yeniden doğurmak için, yeni bir enerjiye sahip olmak için gardırop yenileyebilirsiniz, evinizi değiştirmek ya da evinizdeki eşyaları değiştirmek eylemleri, hayatınıza yeni objeler almak eylemleri içerisinde biraz alışverişe düşkünlüğünüz bu hafta inanılmaz derecede artıyormuş ve siz bu süreci belki de meditasyon olarak böyle kendinizi rahatlatmak için dışarılara atıp olur olmaz bir şeyleri almak eylemlerinde bulunabilmeniz yüksek ihtimaller arasındaymış. Yay burcu kadınları sanki alışveriş yaparak stres atıyor. Bir markete girmek, bir züccaciyeye girmek, bir tekstil reyonundaki ürünlere bakmak, bir alışveriş merkezine girmek ve buralardan alışveriş yaparak bir takı aksesuar bölümünde kendi ruh halinizi arındırmak için böyle çıkıp çıkıp yerli yersiz alışverişler yapacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız Sayın Yay burcu kadınları. Bu da tamamen bu stresli ortamın ya da ayrılık aşamasında olan ya da hayatınızdaki adamla ilgili bu sorunlu süreci evde tek başınıza düşün, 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 düşün kendinizi yemektense böyle daha çok dışsal çevrelerde kendinizi bulabileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmış Sayın Yay burcu kadınları ve Yay burcu kadınları zannedersem ki bazı etkinliklerde, bazı organizasyonlarda grupsal olarak hareket edebileceğiniz, farklı şehirlerde günübirlik seyahatler etmek ya da farklı yerleri görmek, tanımak eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmış Sayın Yay burcu kadınları. Yay burcu kadınları aslında hayatınızdaki bulunan adamı da bu yüzden istemiyor olabilirsiniz. Biraz rahatlamak, biraz mekan değişikliği yapmak, biraz hani arkadaşlarınızla vakit geçirmek ya da farklı bir atmosferdeki olan olayları içerisinde bulunmak eylemlerinde olduğunuz için zannedersem ki hayatınızda bulunan adamla da böyle soğuk mesafeler girmesinin hani buluttan nem kaparcasına Çeşitli bahaneler üreterek görüşmemek istemleriniz de bu yüzden olabilir. Çünkü siz bu hafta farklı yerlerde, farklı mekanlarda, farklı alanlarda bulunacağınız için erkek arkadaşınızın size vermiş olduğu baskı, stres ya da yoğun duygular sizin hayattaki enerjinizi düşüreceği zihniyetinde olacağı için siz kendi hayatınızda, kendi alanınızda ve kendi mutluluğunuzda yoğrulacağınız bir süreçte bulunacakmışsınız Sayın Yay burcu kadınları. Yay burcu kadınları aynı zamanda biraz önce de bahsettiğim gibi davacı, şikayetçi olduğunuz, hakkınızı aradığınız, hakkınızın yerine gelmesi için, ödemelerin yapılması için ya da davanın sonuçlanması için bir avukat tutmak, bir avukatın yardımıyla bir olayın çözümüne ulaşmak için görüşmeler yapmak gibi olaylar zincirinde de bulacakmışsınız kendinizi Sayın Yay burcu kadınları. Ya bir de Yay burcu kadınları sizin böyle anneanneden, dededen, böyle büyük insanlardan, yani sizden yaşça büyük böyle atalarınızdan kalma tarihi eserler varmış. Bu tarihi eserler de gündemde. Eşinizin, akrabanızın da böyle bir tarihi eser durumları varsa sanki bunların alımı satımı ile ilgili olaylarda bulacaksınız kendinizi. Ve bu olaylar sizin hayatınızda belki de bir mahkeme sürecine başlangıç olacak. Belki de bir yerlerden eski bir tarihi eser bir bulgu ve bu tarihi eser bulgunun tabii ki devlete bildirilmesi gerekli. Hani bunun böyle gizli kaçamak olaylarla sizin gündeminize gelmesi, bunun değerlendirilmesi, mahkeme sürecinin başlaması gibi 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 olaylarla da karşı karşıya kalabilir misiniz bu hafta? Dikkatli olun Sayın Yay burcu kadınları. Ve hayatınızdaki bulunan adam da sanki hani bu hani böyle yasak olan, adli hükümlerce, kanunlarca yasak olan bir takım olayları gündeme getirerek sizin üzerinizde eğer bir şey bıraktıysa, hanenizde, evinizde bir şeyler bulunduruyorsanız ya da gizli kaçamak bir şeyler var ise bunlar artık gündeme geliyormuş ve bu adam sanki sizi bu olaylarda tek başına bırakmak eylemleri içerisinde sizi böyle ön plana atacak ya da siz erkek arkadaşınıza güvendiyseniz, bir şeyleri teslim ettiyseniz, alamıyor iseniz bu alamadığınız ve onu teslim ettiğiniz neyse onu geri almak için belki de avukatlarla, kanunlarla hani hakkınızı arayacağınız bir süreç başlıyor dedim ya. Hani güvendiniz, verdiniz, bir daha o geri gelmedi. Onun geri gelmesi için hani böyle biraz da sanki koşuşturacaksınız, şikayetçi mi olacaksınız ya da davacı mı olacaksınız? Böyle bir süreç var Yay burcu kadınları için. Ve Yay burcu kadınları biraz önce de dediğim gibi mekan değişikliği, atmosfer, farklı atmosferlerin havasını koklamak için bir şehir değişikliği ya da evinizdeki eşya değişikliği ya da farklı bir yere nakil olma işlemleri gibi, hane değişikliği gibi bir olayla karşı karşıyaymışsınız bu hafta Sayın Yay burcu kadınları. Ve Yay burcu kadınlarının akrabalarının, arkadaşlarının dedikodusuyla da ilişkinize zarar verecek bir süreç başlamış. Bu süreçte birbirinizi ilk önce yargılamak, sorgulamak yerine olayın gerçeklik boyutunun üzerinde durmanız daha önemli, daha verimli olacakmış sizin için Sayın Yay burcu kadınları. Kulaktan dolma bilgilerle ilişkinize zarar vermek eylemleri içerisinde bulunmayın der kartlar Yay burcu kadınları için. Aralık ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Yay burcu erkeklerine. Sevgili Yay burcu erkekleri, Aralık ayının ikinci haftasına geçiş yaptık. Aralık ayının ikinci haftasında sevgili Yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi neler olacak? Farkındalıklarında olması gereken durum neymiş? Hep birlikte görelim. Yay burcu erkeklerinin için bir mesaj, bir uyarı, bir farkındalık olacaksa, ki olacak, vardır. Bunu kartlarımdan göstermelerini rica ediyorum. Yay burcu erkekleri için. Ay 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 ay. Yay burcu erkekleri. Eşinizle, partnerinizle, hayatınızdaki bulunan kadınla, çocuklarınızın belki de annesiyle Çok böyle bir kariyer yaşantısı için mi tartıştınız? Akrabalarınız için mi tartıştınız? Veraset, miras olayları için mi tartıştınız? Bir şeylerle ilgili bir kavgalarınız oluşmuş ya da bu hafta böyle bir duruma, böyle bir olaya hazırlıklı olun. Ve siz bu tartışmalar sonucunda bir paranın başka bir haneye aktarılması, bir paranın değerlendirilmesi için eşiniz buna izin vermemiş, arkadaşlarınız izin vermemiş, aileniz izin vermemiş, kesinlikle buna izin verilmemiş ama siz kafanızın dikliğine gidip bunları yapmışsınız, etmişsiniz. Kah elinize, yüzünüze, gözünüze bulaştırdınız ya da yürüyorsunuz, gidiyorsunuz, kimseyi tanımıyorsunuz ki inşallah öyledir. Bu süreçte artık tedirginlikler yerine netlikler zamanı almış ve bu netlikler doğrultusunda sevgili yay burcu kadın, yay burcu erkekleri aile yaşantınızda bir takım kopuklukların yaşanacağı bir sürece geçiş yapmışsınız. Sanki böyle uzak mesafelerin girdiği, bütçesel anlamda artık durumu kurtarmak adına tartışmak yerine çalışalım, ağzımız işlemesin, bedenimiz çalışsın diyen yay burcu erkekleri kazanım noktalarınız belirlenmiş ve bu kazanım noktalarınızda ailenize ayıracağınız, hanenize ayıracağınız, dinlenme zaman sürecinize ayıracağınız, özel kendi yaşantınızla ilgili konfor alanınıza ayıracağınız vakit ve zaman daralmış. Bu hafta artık bir şeyleri toparlamak, hayatınızda kötü giden ya da iyi giden olayları belirli bir çatı altına toplamak ve bu çatı altında hareket etmek, gerek ayrılık olsun, gerek birleşme olsun, gerek düzgün bir ilişki ne olursa olsun artık yay burcu erkekleri gözü kara mı davranıyorsunuz sanki bu hafta? Bir şeyleri düşünmeyerek mi hareket ediyorsunuz? Ailenizi neden düşünmeyerek hareket ediyorsunuz? Çocuğunuzu, çoluğunuzu, akrabalarınızı, annenizi, babanızı düşünmeden bir takım kararlar alıyormuşsunuz. Ve bu kararlar doğrultusunda kesinlikle ve kesinlikle zevki keder davranıyorsunuz.
Benim hayattaki amacım bu diyorsunuz. Beni kabul eden bu şekilde kabul etsin, etmeyen hayatımdan çıksın gitsin zihniyetiyle hareket eden bir yay burcu erkeğiyle karşı karşıyayım. Artık aile içerisinde tartışma yaratmak, söylemek, kendinizi ifade etmek ya da paranızı ne şekilde kullanacağız, işte şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım, artık konuşmak gereği de duymuyorsunuz sanki bu hafta. Gözü kapalı kendi hayalleriniz doğrultusunda, bilgileriniz doğrultusunda ki muhtemel olasılıkla dostlarınıza ve arkadaşlarınıza güvenerek bir şeylere başlama eylemleri içerisinde olacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Çünkü arkadaşlarınız ve dostlarınızla konuştuğunuz sohbetlerde gerek restoran, gerekse çay, kahve, sohbet, muhabbetlerde, buluştuğunuz bir kafe ortamında arkadaşlarınıza daha böyle, dostlarınıza daha böyle enerjinizin yatkın bir durumda seyredeceği bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız ve ailenizden sakladığınız, ailenizin bilgisi olmayan bir takım harcamaların, bir takım gizli kaçamak işlerin bu hafta sanki böyle startı verilmiş, onlarla ilgili yeniden böyle dostlarla, arkadaşlarla toplanıp hani bunu ne zaman sonlandıracağız, ne zaman başlatalım gibi kendi alanınızdaki çalışmalarla yoğrulacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Fakat bu dostlarınızla, arkadaşlarınızla neyse bu durumlarınız, bir an önce bu olayları sonlandırmaya ve ailenizle, aile akrabalarla, aileyle, anneniz, babanız, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz var ise onlarla birlikte hareket etmeye özen gösterin. Çünkü bu arkadaşlarınızla, dostlarınızla ya da iş ortaklıklarınızla, hayalleriniz doğrultusunda hareket ettiğiniz noktada maalesef ki artık bir takım olaylar zincirinde bu zamana kadar hani şeytan tüyü mü var, korunmuşsunuz, size bir zarar gelmemiş ama bundan sonra bu olaylarla ilgili neyse bu gizli kaçamak olaylarınız, bunların artık bir takım zararlarını hissedilir şekilde ailenizde görebileceğiniz ve aynı zamanda gizli olaylar, bilinmezlik bir durumlar olduğu için belki de eşiniz varsa, partneriniz varsa arkadaşlarınızla, dostlarınızla aleme akıyorsunuz. Bir tane de ayarladınız alemde. 2 gecede, 3 gecede bir gidiyorsunuz ona falan. Artık ailedeki bu yapılaşma, sevgilinizle olan iletişimde kopukluklar, farklı yönlere kayış, farklı zihniyetlerde, farklı yerlerde, farklı enerjiler, yani arkadaş ve dostlarınızdaki o mutluluk enerjisini hanenizde, akrabalarınızla, ailenizle, annenizle, babanızla yaşamadığınız sürece o tarafa doğru gidiş, o tarafa doğru gidişten kaynaklanan mutluluklar zinciri artık bu hafta biraz daha böyle etkisini yıkımlarla, hane içerisindeki tartışmalarla, eşiniz varsa ya da partneriniz, evliliğiniz, bir süreciniz varsa bundaki ilişki, duygu ilişkilerinizin biraz daha geriye çekilmesi gibi bir enerjiyle yoğrulacağınızın haberini verdi kartlar sevgili Yay burcu erkekleri. Ve Yay burcu erkekleri, bu gizli kaçamak yaptığınız iş ne ise, ailenizden habersiz, partnerinizden habersiz, arkadaşlarınızla böyle belki de bir restoran ortamında yaptığınız kaçamaklar ya da farklı yerlerdeki bu sohbet, muhabbetlerde sizi abluk altına almış dostlarınız ve arkadaşlarınız bu zamana kadar size bir külfet ya da zarar getirmediyse bu hafta onların da böyle hani külfet ve zarar getirdiğini hissedilir bir şekilde hissedeceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Bu yüzden sevgili Yay burcu erkekleri zararın neresinden dönülürse kârdır deyip U dönüşle akrabalarınıza, ailenize, hanenize dönmenizi temenni ederim. Çünkü başınıza gelecek olaylar muhtemel olasılıkla arkadaşlarınız ve dostlarınızın sayesinde zincir halkanız kırılıyormuş ve daha sonraki zaman sürecinde bazı durumların kötü gidişatı ile ilgili durum, kötü gidişatı ile olan enerjide maalesef ki kötü gittiği için aile, akraba, aileden de kopukluk, kariyer yaşantınızın da bitişi, aile yaşantınızın bitişiyle ilgili olayların zincirleme olarak geleceğinin haberini verdi. Bu yüzden bu hafta size böyle gizli kaçamak gördüğünüz, yaptığınız işlerden bu hafta biraz kendinizi çekin. Bu hafta eğer çekmez iseniz bu dostunuz, arkadaşınız, güvendiğiniz kişi kim ise bu insan size zarar verecek. Hani aranızda sır olarak sakladığınız, bilginiz olsun. Aralık ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok mutlu olurum. İyi haftalar diliyorum.